İleri görüşlülüğü, siyasi ve askeri dehası, cesareti ve İslam'a hizmet idealizmiyle bir cihan padişahı. Allah sevgilisinin müjdelediği fetih ve o müjdeye nail olan bir padişah. Bir çağı kapatıp yeni bir çağı başlatan Fatihler Fatihi. Fatih Sultan Mehmet Han. Onun Rönesans'ı başlatan çağ açıcılığı, şahi topları, atını denize sürmesi, gemileri karadan yürütmesi ve güzel şehir İstanbul'u fethi tarihe damgasını vuran ve Fatih denince ilk akla gelen şeyler elbette. Ancak Fatih Sultan Mehmet'in kişiliği, prensipleri bugün de bizlere örnek olacak nitelikte. Onun devlet politikasında dünyayı kendisine bağlanmak zorunda bıraktığı dahiyane siyaseti, hukuka verdiği önem, ilim ve sanat alanında ortaya koyduğu serbest ve hürmetkar tavrı ve en önemlisi İslam'a hizmet idealizmi ve tevhid anlayışıyla onu bilmek, Fatih'i her yönüyle ele almak ihtiyacı vardır. Tarihçilerin düştüğü kayda göre 29 Mart'ı 30 Mart'a bağlayan gece dünyaya gelir. Annesi Hüma Hatun son derece dindar ve eğitime önem veren biriydi. Babası ise 6. Osmanlı Padişahı Sultan II. Murat'tır. Çocukluk döneminin ilk yılları bir süre Edirne'deki sarayda sürer. Daha sonra bugün tarihi değeri nedeniyle müze olarak kullanılan Bursa'daki evde 10 yaşlarına kadar kalır. Bir müddet sonra devrin tanınmış alim ve bilginleriyle birlikte Manisa Sancak Beyliği'ne atanarak Manisa'ya gönderilir. Şehzade II. Mehmet de diğer şehzadeler gibi Osmanlı devlet geleneklerine uyularak bir devlet kademesinde görev almıştır.
Şehzadelerin idari ve askeri alanlarda tecrübe sahibi olmaları için bir gelenek halini alan bu uygulamayla, şehzadelerin devlet yönetimini öğrenmeleri ve bu yöndeki kabiliyetlerinin geliştirilmesi hedeflenmiştir. Şehzade II. Mehmet, Manisa'ya gönderilirken eğitiminin üstlenilmesi işi de Molla Gürani'den istenmiştir. Padişah II. Murat, Molla Gürani'ye bu işi yapmasını istediğini söyledikten sonra eline bir sopa tutuşturur. Şehzade Mehmet'in tembellik etmesi durumunda bu sopayla onu dövmesini söyler. Molla Gürani bir şey söylemeden çıkar. Daha sonra ders vermek için Şehzade Mehmet'in odasına girer, elinde de Sultan Murad'ın verdiği sopa vardır. Şehzade Mehmet hayretle sorar. Bu sopayla ne yapacaksınız? Molla Gürani ciddiyetle cevap verir. Üstünüze bulaşan tembellik tozlarını silkeleyeceğim. Babanızın emri bu yoldadır. Molla Gürani hiçbir zaman bu sopayı kullanmamış, Şehzade Mehmet de Molla Gürani'nin deyişiyle tembellik tozlarına hiçbir zaman bulanmamıştır. Aldığı derslerin yanı sıra yine Osmanlı geleneklerine göre bir meslek edinmesi gerektiğinden meslek seçimi yapması gerekiyordu. Şehzadelere meslek edindirme geleneğinin de Osmanlılarda çeşitli nedenleri vardır. İlk olarak peygamberlere duyulan büyük saygı geliyor bu nedenler arasında. Çünkü hemen her peygamberin bir mesleği vardı. Diğer bir yandan Osmanlı'nın kuruluşunda büyük emekleri geçen Ahilik Teşkilatı'na mensup şeyh ve müritlerinin de birer meslek sahibi olmaları bu adette etkili olmuştur. Şehzade Mehmet de meslek olarak top dökümcülüğünü seçmiş ve ileride İstanbul'un fethi için ilk adımını atmıştı adeta. Şehzade Mehmet'in meslek edinme isteğinde Kur'an-ı Kerim'de geçen Davut Aleyhisselam kıssası da etkili olmuştur. Davut Aleyhisselam devlet reisi olduğu zamanlarda kıyafet değiştirir ve halkın arasında dolaşırdı. Yine bir gün kıyafet değiştirerek kendisini tanımayan birine yaklaşır ve sorar. Davud'u nasıl bilirsin? Adam, Davud iyidir der ve ekler. Fakat bir kusuru vardır. Devlet hazinesinden maaş alarak ailesini geçindirir der adam. İşte o andan sonra Davud Aleyhisselam Allah'a yalvarır ve kendisine bir meslek ihsan etmesi için dua eder. Allahu Teala da ona demiri avucunda hamur gibi yoğurup istediği şekli verebilme mucizesini ihsan eder. O günden sonra Davud Aleyhisselam ailesini demircilikten kazandığıyla geçindirir. Bütün bunların ışığında top dökümcülüğü mesleğini öğrenmeye başlayan Şehzade Mehmet, ileride bir mucit olarak da anılacak farklı bir yönüyle ortaya çıkacaktır.
13 yaşına geldiğinde babası Sultan II. Murat tahtı ona bırakıp kendisini dine vermek ve dinlenmek isteğindedir. Bu düşünceyle Osmanlı'nın ezeli düşmanlarından Macarlarla 10 yıl süreli bir anlaşma yaparak 12 Temmuz 1444 yılında tahtı oğlu II. Mehmet'e bırakır. Kendisi de Manisa'ya çekilir. Bu tarih Sultan II. Mehmet'in ilk tahta çıkış tarihidir. 13 yaşında bir çocuğun tahta çıkması ve padişah olmasına başta Çandarlı Halil Paşa ve bazı vezirler karşı çıkmışlar, ancak II. Murat kararından vazgeçmemiştir. Osmanlı'nın başında 13 yaşında bir çocuğun bulunmasını bir fırsat olarak değerlendirmek isteyen Macarlar da yapılan anlaşmaya rağmen harekete geçerler. Bir Haçlı seferi için hızla toplanırlar ve Osmanlı topraklarına girerler. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Sadrazam Halil Paşa ve vezirler II. Murat'ın tekrar tahta çıkması ve ordunun başına geçmesi için genç Sultan II. Mehmet'i ikna ederler. Sultan II. Mehmet babasına yolladığı mektupta onun tahta çıkması gerektiğini yazar fakat babasından olumlu bir cevap alamaz. Bunun üzerine ikinci bir mektup yollayan Sultan Mehmet'in ortaya koyduğu tavır kesin ve nettir. Eğer padişahsanız geliniz, ordularınıza kumanda ediniz. Yok padişah biz isek emrimize itaat edip ordularımızın başına geçiniz. İkinci Murat tekrar tahta çıkarak orduların başına geçer ve 9 Kasım 1444'te tarihe Varna Zaferi olarak geçen savaşı kazanır. Bu tarihten sonra 2. Murat tahta kalmış ve oğlu 2. Mehmet de Manisa valiliğine gönderilmiştir. Şehzadeliği döneminde 2. Mehmet ilim tahsiline ağırlık vererek çalışıyor, Arapça ve Farsçanın yanı sıra Yunanca ve Latince de öğreniyordu. Gündüzleri at binmeyi, ok atmayı öğrenen genç şehzade, akşamları da hocalarının önünde ilim tahsili için diz çöküyordu. Hocası Molla Hüsrev'den Peygamber Efendimizin hadisi şerifini işittiği günden beri